Yıl 1683, bu büyük seferin başına, Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa getirilir. Padişah 4. Mehmet ise, sarayda kalmayı tercih eder. Osmanlı ordusu, Balkanları aşarak Tuna Nehri boyunca ilerler. 120 binden fazla asker, ihtişamlı bir yürüyüşle Avusturya topraklarına girer. Viyana'nın kalın taş surları kuşatılmıştır. Paşa, şehri tahrip etmeden, zaferin görkemli ama kan dökülmeden kazanılmasını ister. Ancak bu bekleyiş, fark edilmeden zamanı Osmanlı aleyhine çevirir. Şehirde savunma sürerken, Habsburglar tüm Avrupa'ya yardım çağrısında bulunur. Ve işte o çağrı karşılık bulur, Avrupalı devletler birleşik bir orduyla Viyana'ya doğru harekete geçer. Lehistan Kralı Jan Sobieski komutasındaki büyük bir Hristiyan ordusu, Kahlenberg tepesinden Osmanlı birliklerine saldırır. Tarihin en büyük süvari hücumu başlar. Osmanlı hatları yarılır, düzen bozulur ve panik yayılır. Günün sonunda Osmanlı ordusu, Viyana önlerinden çekilirken ardında binlerce ölü ve sarsılmış bir imparatorluk prestiji bırakır. Viyana kapılarında kaybedilen bu savaş, Osmanlı Devleti'ne ağır sonuçlar çıkardı. Bundan sonra Osmanlı Devleti sınırlarını korumaya çalıştı. Sadrazam Kara Mustafa Paşa, başarısızlığını Belgrad'da idam edilerek ödedi. Avrupa ise Osmanlı korkusunu geride bırakıp birleşmeyi öğrendi. Viyana'yı savunanlar, sonraki yıllarda Kutsal İttifak çatısı altında birleşti. Osmanlı, bu ittifakla yıllarca sürecek savaşlara sürüklendi. Ve sonunda, 1699'da Karlofça Antlaşması imzalandı. Bu, Osmanlı'nın Avrupa'da ilk büyük toprak kaybını kabul ettiği belgeydi. Bir imparatorluğun görkemli yürüyüşü, Viyana kapılarında son bulmuştu. Peki, ya Viyana fethedilseydi? Osmanlı sancakları o kalenin burçlarına dikilseydi, her şey farklı olur muydu? Viyana engelini aşan Osmanlı Devleti belki bütün Avrupa'ya hakim olabilirdi. Çamlıca Tepesi'ndeki cami, Paris'e yapılabilirdi. Bütün eğitim kurumlarında İngilizce değil belki de Osmanlıca öğretilirdi. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı belki de çıkmayabilirdi. Vatikan, bağımsız bir şehir devleti olmayabilirdi. Ve Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, ömrünü milli mücadeleye harcamak yerine, belki de bir öğretmen olarak geçirecekti. Kesin olan bir şey var ki, Sadrazam Kara Mustafa Paşa idam edilmezdi. Bazen alınan bir kararla, tarihin akışı değişebiliyor.